Thin Threads henüz 18 Şubat'ta çıkmış bağımsız bir firma tarafından geliştirilen çok kısa 40 dakika kadar süren bir korku oyunu. Oyunumuz geçim sıkıntısı yaşayan 3 kişilik bir aileyi ve onların yaşadıklarını anlatıyor. Oyun bakımından belki de iyi bir oyun olmasa da en azından güzel ve kan dondurabilecek bir hikaye sunuyor. Açılış sahnesinde karanlık sokaklarda bir paket pirinç alabilmek için çöp toplayan babayı görüyoruz. Buradan da ailenin babasının çöp ve kağıt toplayarak geçimini sağlamaya çalıştığını ve durumlarının pek de iyi olmadığını anlıyoruz. Burada yürürken aslında koca bir şehirde olduğumuzu görüyoruz. Ancak yine geliştirici ekibin bütçesizliğinden kaynaklı olarak şehirde en ufak bir yaşam belirtisi dahi yok. Ardından baba apartmanların arasından kestirme bir yoldan evine doğru gidiyor. Eve vardığında da karısının ve oğlunun çoktan yemek yemiş olmalarını umuyor. Çünkü kendisi eve herhangi bir yemek getiremedi. Bunun bile bir insana, bir babaya yaşatabileceği travmayı ve üzüntüyü tahmin edebilirsiniz. Ailesi için çalışan, hatta bunun için çöp toplayan bir adam ailesinin karnını bile doyuramıyor ve yapabileceği tek şey onların yiyecek bir şeyler bulmuş ve yemiş olmalarını ummak. Burada evde elektrik dahi olmadığını, evi mumlarla aydınlattıklarını, hatta çoğu odanın, tuvaletin bile bir kapısının olmadığını görüyoruz. Yani ailenin durumu bizim sandığımızdan daha da kötü. Ayrıca duvarlarda birden çok tablo var. Bir Hazreti İsa tablosunun yanı sıra masalarının yanında da son akşam yemeği tablosu var. Burada yatak odasına girdiğimizde eşinin ve oğlunun çoktan uyumuş olduklarını görüyoruz. Ayrıca tam bu esnada babanın karnı guruldamaya başlıyor ve kendisi çok aç olduğunu söylüyor. Ardından masaya giden adam yiyecek hiçbir şey olmadığı için yemek yiyemiyor. Ancak gün içinde kazandığı paralara bakıyor. Bugün sadece 3 dolar kazanabilmiş ve bu kazandığı parayla da ertesi gün bir kutu daha sardalya alabileceğini söylüyor. Buradaki en ucuz yemek sardalya balığı olduğu için aile sürekli bunu tüketiyor ve baba da kazandığı bütün parayı mecburen bu balıklara veriyor. Sonrasında da babanın zaten sardalya yemeği çok sevdiklerini söyleyerek kendisini teselli etmeye çalıştığını görüyoruz. Ancak düşünürken de bir süre sonra ben ne diyorum, tabii ki sardalya yemeği sevecekler. Çünkü alabildiğim tek yemek o dediğini duyuyoruz. Daha sonra da onların hak ettiği hayatın bu olmadığını söyleyip hem oğlundan hem de eşinden kendi kendisine özür diliyor ve masada düşünceli bir şekilde oturduğunu görüyoruz. Tam bu anda da oyun tam anlamıyla başlıyor ve asıl ana karakterimiz olan evin çocuğu Jim'i kontrol etmeye başlıyoruz. Burada annesi Jim'e seslenip kahvaltı hazırladığını ve oyuncaklarını kahvaltıdan sonra toplaması gerektiğini söylüyor. Ufak Jim de karşılık olarak anne lütfen birazcık daha oynayayım diyor. Bunu duyan annesi de tamam deyip sadece yemek yeneceği esnada içeride olmasını kendisine söylüyor. Burada Jim oyuncaklarıyla oynarken oyun bu sefer de annenin kontrolünü bize veriyor. Annenin ilk olarak oğlunun yemek seçmediği için şükrettiğini görüyoruz. Yani zaten çok farklı çeşit yemek hazırlayamayan annesi bunun için seviniyor. Bu durumun da tıpkı babada oluşturduğu gibi annede de ne kadar büyük bir travmaya sebep olabileceğini tahmin edebilirsiniz. O da kendi çocuğunu iyi bir şekilde beslemek ya da farklı farklı yemekler sunmak ister. Ancak maalesef ki maddi durumları buna müsaade etmiyor.
Bu yüzden sürekli aynı şeyleri tüketiyorlar. Burada anne olarak masaya tabakları götürüyoruz. Tam bu anda da anne Jim'e sesleniyor ve yemeğin hazır olduğunu söyleyip oraya gelmesini istiyor. Ancak yine menü değişmemiş ve sardalya yemek zorundalar. Annesinin onu çağırdığını duyan Jim de hemen içeriye gidip masaya oturuyor. Burada anne Jim'den özür dileyip ellerinde sadece bir kutu sardalya olduğunu söyleyip sadece onu yemesini istiyor. Sonrasında da yarın daha fazla yemek bulmaya çalışacağını söylüyor. Annesini bu halde gören küçük Jim de bir sorun olmadığını ve sardalyanın zaten favori yemeği olduğunu söylüyor. Bu noktada babanın da yine her zamanki gibi düşünceli ve mutsuz bir şekilde masada oturduğunu görüyoruz. Aile durumlarından dolayı anne ve babası hiçbir şey yemezken sadece çocuklarını doyurmaya ve ona bakmaya çalışıyorlar. Tam burada otururlarken babası da Jim'den özür dileyip onun ve annesinin aslında çok daha iyi bir hayatı hak ettiklerini söyleyip keşke sizlere daha iyi bir hayat sunabilseydim diyor. Bu noktada da babanın sürekli bu konuyu düşündüğünü ve kendisine her geçen saniye daha da kötü ve daha da suçlu hissettiğini görebiliyoruz. Tam bu noktada da annesi Jim'e yemeğini yedikten sonra oyuncaklarını toplamasını ve sonra biraz şekerleme yapmasını, yani uyumasını söylüyor. Jim de tamam anne dedikten sonra yemeğini yiyor ve sonrasında da içeriye geçip önce oyuncaklarını topluyor. Sonrasında da yatağına yatıp uyuyor. Bir sonraki sahneye geçtiğimizde Jim'in uyandığını ve yanında annesinin olmadığını görüyoruz. Annesini göremeyen ufak Jim de hemen anne neredesin diyerek ağlamaya başlıyor. Sonrasında da yine annesine seslenip korktuğunu ve kötü bir rüya gördüğünü söylüyor. Tam bu esnada ise içeriden bir ses duyuyor. Bu sesi duyan küçük kahramanımız da annesinin içeride olduğunu düşünüp kendisine sesleniyor. Tam olarak bu sahne aslında geçenlerde canlı yayında oynadığım While Sleeping adlı oyunu çağrıştırdı. Hemen ondan bahsetmişken de oyunun oynanış videosunu da diğer kanalımda bulabilirsiniz. Linki açıklamaya bırakıyorum. Her neyse, burada Jim bir kez daha annesine seslenip onu korkuttuğunu söylüyor. Bu noktada çok korkan küçük kahramanımız içeriden sesler duymaya devam edince yatağından kalkmadan annesine iyi misin diye soruyor. Ancak yine gelen bir cevap yok. Bunun üzerine de korkarak da olsa yatağından kalkıyor ve yanına bir mum alıp içeriye geçiyor. Ancak her yere baksa da annesi etrafta yok ve Jim de daha da korkuyor. Ayrıca babası da muhtemelen bir şeyler toplamaya çıktığı için gecenin bir vakti de olsa evde değil. Burada tekrar yatak odasına geçtiğimizde de Jim ağlamaya devam edip annesine yine onu korkuttuğunu söylüyor ve ne yapıyorsa artık durmasını istiyor. Tam bu anda odanın girişindeki perdenin arkasında biri varmış gibi durduğunu görüyoruz. Ayrıca size zaten bahsedeceğim, oyunda pek çok jump scare var ve ben bu oyunu kız arkadaşıma oynattırdım. Onun tepkileri sayesinde de kendisini izlerken açıkçası baya baya eğlendim. Bunu gördükten sonra Jim korksa da bir kez daha içeriye geçiyor. Tam bunu yaptığı anda ise annesinin yatak odasından kendisine oraya gelmesi için seslendiğini duyuyor. Burada yatak odasındakinin annesi olmadığını düşünsek de Jim ufak bir çocuk olduğu için bunu düşünemiyor ve içeriye geçtiğinde annesine nereye gittiğini soruyor. Annesi de onun sorusuna cevap vermeden sadece uykuya geri dönmesini söylüyor. Bunu duyan Jim de yatmadan önce korkutucu sesler duyduğunu ve korktuğunu söylüyor. Annesi de cevap olarak bunun hakkında endişelenmemesini ve sadece uyumaya devam etmesini söylüyor.
Bunun üzerine de yapacak başka bir şeyi kalmayan Jim mecburen bir kez daha yatağına girip uyumayı deniyor. Ancak tabii ki çok korktuğu için uykuya dalmayı başaramıyor. Ve bir süre sonra annesine uyanık mısın diye sesleniyor. Annesi cevap vermese de ufak Jim ona uyuyamadığından bahsediyor. Tam bu sırada da bir türlü uyuyamadığı için etrafına baktıktan sonra bir kez daha annesinin yatağına bakınca onun yatağında olmadığını görüyor ve iyice korkmaya başlıyor. Burada da yine korkarak etrafına bakınıyor ve bir süre sonra annesini korkunç bir şekilde kenarda onu izlerken görüyor. Bunu görür görmez de bir kez daha ağlamaya başlayıp onu korkuttuğunu söyleyip buna bir son vermesini istiyor. Ancak annesinden herhangi bir ses gelmiyor ve gözlerini kırptığı esnada annesi gibi gözüken o figür bir anda ortadan kayboluyor. Fakat hemen sonrasında onu bu sefer de tavanda görüyor. Tavandaki hali de ortadan kaybolduktan sonra Jim bir anda annesinin kocaman yüzünün ona baktığını görüyor ve bir kabustan daha ağlayarak uyanıyor. Yani ufak Jim annesinin çok farklı davrandığı ve onu korkuttuğu bir kabus görmüş. Hemen yanına baktığında ise yine annesini görüyor ve kendisine seslenip kabus gördüğünü ve korktuğunu söylüyor. Ancak annesi onu duymuyor ve doğal olarak da uyanmıyor. Bunun üzerine annesine uyanması için bağırınca annesini yine korkunç bir halde görüyor ve bir kabustan daha uyanıyor. Yani burada Jim rüya içinde pek çok farklı rüya görüyor. Bu sefer uyandığında ise yine ağlamaya başlıyor. Ancak bu kez sabah olmuş ve annesi yanında değil. Bunun üzerine Jim hemen ayağa kalkıp içeriye geçiyor. Burada annesinin yemek hazırladığını görüyoruz. Jim de hemen onun yanına gidip ne yaptığını soruyor ve gerçekten çok kötü bir kabus gördüğünü kendisine anlatıyor. Annesi ilk başta kendisine hiçbir cevap vermeyince Jim bu sefer de ona iyi misin diye soruyor. Burada annesi de iyi olduğunu, sadece bir şeyler hakkında düşündüğünü söyleyip kendisini merak etmemesini istiyor. Bu noktada Jim ona babam hala gelmedi mi? Dün sadece geç kalacağını söylemiştin diyor. Yani babası geceyi çalışarak geçirdikten sonra eve gelmesi gerekirken sabah olmasına rağmen henüz gelmemiş. Bu soru üzerine de annesi babasının sadece çöplükte daha çok şey bulmak için biraz daha durmuş olabileceği cevabını veriyor. Bunu duyan Jim de tamam deyip biraz rahatlıyor ve öncelikle güzelce işedikten sonra tuvaletten çıkınca annesinin bu sefer oturduğunu görüyor. Sonrasında Jim tekrar yatak odasına girdiğinde annesi bu sefer tarağını bir türlü bulamadığını söyleyip ondan onu aramasını istiyor. Annesinin dediğini yapmak için evi arayan Jim de tekrar salona geldiğinde annesinin yine ortalıkta olmadığını görüyor. Bir kez daha korkarak da olsa ona sesleniyor ve kendisini aramaya başlıyor. Bir süre geçtikten sonra ise tuvaletten su sesi duyup oraya yönelince annesinin korkunç bir şekilde üstüne doğru geldiğini gören Jim korkarak hemen yatak odasına doğru kaçıyor ve bir köşeye çöküp ağlayarak annesine bunu yapmayı bırakması için yalvarıyor. Tam bu anda da giren sahnede Jim'in tek başına bir köşede çöküp ağladığını görüyoruz. Bu esnada Jim de babasına seslenip ondan eve bir an önce gelmesini istiyor. Tabii ki babası evde olmadığı için onu duyamayacak olsa da Jim annesinden çok korktuğu için kendi içinde babasına sarılıyor. Bu noktada etrafa bakarken annesinin bu sefer de salondan ufak bir aralıktan kendisini izlediğini görüyor. Burada yine bağırarak babasından yardım istiyor. Ancak tam bu anda evin kapısı açılıyor ve babası içeriye girip eşine ve Jim'e sesleniyor. Sonrasında da yine oyunun başında eve geldiğinde kurduğu cümlenin aynısını söylediğini duyuyoruz.
Yani babası burada bir kez daha ailesinin çoktan karınlarını doyurduklarını umuyor. Burada Jim hemen ağlayarak babasına seslenip annesinde garip bir şeyler olduğunu söylüyor. Bunu duyan babası da kendisine ne olduğunu sorup hemen yanına gelip anlatmasını istiyor. Bunun üzerine de Jim uçarak gelen bir mumu yakaladıktan sonra içeriye doğru geçiyor. Ancak bu sefer de babasını salonda bulamayan Jim ağlayarak ona nerede olduğunu soruyor. Tam bu esnada da evdeki son odanın kapısının çok güçlü bir biçimde çalındığını duyuyor. Ve oraya gidip kapıyı açıp içeriye girdiğinde ise birisi kapıyı kapatıp onu içeride bırakıyor. Bunu gören Jim de hemen babasından kendisini buradan çıkartmasını istiyor. Ancak babası herhangi bir cevap vermiyor ve tam bu anda yine annesini korkunç bir şekilde görüyor. Bunu gördükten sonra da annesi bir anda üstüne atlıyor. Tam bu noktada anlıyoruz ki bu da bir kabustu. Şu ana kadar gördüğümüz tek gerçek olay ilk gün babasının işten eve gelmesi ve ertesi günkü kahvaltı. O kahvaltıdan sonra annesi Jim'e içeriye girip oyuncaklarını topladıktan sonra uyumasını söylemişti. Ve Jim de annesinin dediğini birebir yapmıştı. Ondan sonra gördüğümüz her olay Jim'in kabuslarından ibaretti. Ancak bir sonraki sahnede Jim içeriye geçip uyuduktan sonra anne ve babasının konuşmalarına şahit oluyoruz. Burada annesi babasına ki babasının isminin de Jason olduğunu bu noktada öğreniyoruz. Daha ne kadar süre sardalya yemek zorunda olacaklarını sorup bu hayattan gerçekten bıktığını söylüyor. Jason da cevap olarak her gün masaya yemek koymak için elinden gelenin en iyisini yaptığını söylüyor. Burada anne de bunun yeterli olmadığını, hayatlarının ince bir iplikte asılı olduğunu ve sanki kopmayı bekliyormuş gibi hissettiğini söylüyor. Bunu duyan Jason da biraz sinirlenip benden ne istiyorsun? Bankamı soyayım. Ben de bu durumdan yoruldum diye karşılık veriyor. Bunu duyduktan sonra artık dayanamayan anne de bu acıların son bulması gerekiyor ve artık aç hissetmeyeceğiz dedikten sonra ayağa kalkıyor. Ayrıca burada daha önce de bahsettiğim gibi masanın başında son akşam yemeği tablosu var. Her neyse, bu noktada anne ayağa kalktıktan sonra yemek yaptığı yere gidip oradaki bıçağı eline alıyor. Sonrasında da kocasının arkasından yavaşça yaklaşıp elindeki bıçağı onun önce boğazına sonra da birkaç yerine daha geçirip onu oracıkta öldürüyor. Bunu yaptıktan sonra da çocuğunun uyuduğu yere geliyor ve kendi oğlunu da tıpkı kocasına yaptığı gibi bıçaklayarak öldürüyor. Sonrasında da artık aç hissetmeyeceğimiz diğer tarafta görüşürüz diyor. Bunu söyledikten sonra da alınması gereken tek bir can kalıyor. Yani kendi canı. Burada da salona geçtikten sonra elindeki bıçakla kendi hayatına da son veriyor. Ve oyun bu ailenin cansız bedenlerini bize gösterdikten sonra bu noktada son buluyor. Yani anlayacağınız üzere evde hiç yemek kalmadığı için sadece Jim karnını doyurduktan sonra içeriye geçip uyumuştu. Bu noktada da anne ve babası konuştular. Ancak Jim yaşanacakları belki de rüyasında hissetmiş olacak ki annesinin sürekli kendisini korkuttuğu korkunç kabuslar gördü. Ebeveynlerinin konuşmasının sonrasında da artık bu acıya ve açlığa dayanamayan annesi hem kocasının hem kendi oğlunun hem de bizzat kendisinin canını aldı. Tabii ki bunu yapabilen biri sadece açlıktan dolayı yapamaz. Belli ki yaşadıklarından sonra anne iyice çöktü. Depresyona girdi ve tüm bu olanlara dayanamamaya başladı. En sonunda da artık bu hayatı yaşamamak için ya da belki de sadece aç hissetmemek için kendi ailesinin ve kendisinin canını aldı. Evet, Thin Oyun olarak çok başarılı olmasa da bize rahatsız edici ve etkileyici bir hikaye sunan çok kısa bir oyundu. Sizler de oyunla ve hikayeyle ilgili kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoyu da cumartesi günü saat akşam 5'te paylaşacağım. Ve yine bir saatten uzun The Walking Dead sezon 2 videosu olacak. Bunun da haberini verdikten sonra videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.